Selamlar millet. Yeni bir Valheim videosunda daha beraberiz. Yanımda Görkem var. Görkem merhaba.
Merhaba.
Şimdi beyler bu bölümde yapmış olduğum yayla Ceylan öldüreceğiz ve daha sonrasında ise haritayı biraz daha dolaşmayı düşünüyoruz. Onun haricinde bakalım başında neler yapabileceğiz onu göreceğiz. Da bu arada benim şey nerede ya? Şunu bir giy bakayım bir. Tamam. Şu geyiği öldürmem için benim ok yapmam lazım. Onun için biraz odun toplamam lazım. Okey. Şimdi her şey hazır. 11 tane şey oldu. Ben şu etleri pişireyim önce. Kanka 2 tane et koydum. Pişince yersin.
Tamam, farklı farklı şeyler yemek lazım bu arada. Haberin.
Nasıl yani?
Ya şu üç tane farklı farklı şey yiyorsun. Daha çok canın oluyor, staminan falan filan.
Ha.
Yani bir et, mantar, bir çilek.
Öyle
Yersen mesela daha iyi.
bir olayı varmış demek. Onu bak bunu ben bilmiyordum. Şimdi beyler ben şu bir oku yapayım o zaman.
Ben
Şöyle bir eve gireyim. Aha lan yanıyorum lan lan lan. Dur lan. <laughs> Tamam söndüm. Ha biraz önce yandım ha. <laughs> Tezgah kullan bakayım tamam. Şu an hazır. Aa güzel, attığımız okları geri alabiliyoruz mu? Bakayım. Alamıyoruz. Evet. Onda biraz başarısız olmuşlar da. Şimdi benim şu ceylanı öldürmem lazım. Dur kaçma lan. Aa vurdu mu lan o? Öldü mü o? Aa öldü vallahi aldım. Geyik derisi. Aa deri miğfer, tamam bunları açtım kanka. Güzel. Şimdi bakalım. Bir tane, pardon iki tane. Geyik başı çıkmış. Bir tane ne bu? Ha. Okey abi.
Şimdi bakalım. Sen etleri aldın değil mi bu arada?
Ya, ha, almadım, kömür olmuş.
<laughs> Boşuna. Gitti gitti o tüm etler. Bütün uğraşım gitti orada. Şöyle ufaktan bir şuradan yardırayım ben. Hani illa geyik alacağım diye bir şey yok. Çünkü önüme ne gelirse onu alacağım.
Gel gel uyuyalım gel.
Uyuyalım mı? Tamam geliyorum. Geldim geldim. Oğlum stamina ne çabuk bitiyor lan öyle.
Yatağın yakınına ateş gerekiyor.
Ha, uyuyamıyoruz yani. <laughs> Kanka onu ateşten saymıyor herhalde. <laughs> Yine şey koymamız lazım o dışarı. Bir tane kamp ateşi.
Kapıyı açsana bana.
Gel. <laughs> O değil ya. Sen boynu bükük gibi yürüyorsun lan.
Tamam oldu.
Hadi uyuyalım hadi ya. Daha sabah işimiz var. Uyuma şeyi animasyonları da güzel ha. Dinlenmiş hissediyorsun. Konforlu. Ha, onu bir de konfora göre şey oluyor. Üçüncü gün. Bakalım bugün bizi neler bekliyor abi. Şurada timsaha benzeyen bir şey vardı beyler. Onu bulursam belki öldürürüm. Oğlum bunlar yüzmüyor. Bunlar biliyorsun içinde yürüyorlar lan. Ne ki acaba? Şöyle suyun yakınında olsa bir tane öldüreyim diyeceğim de. Burada yok bunlardan. Tamam onu anladım. Şimdi buradan karşı atlarsam ıslanacağım büyük ihtimal. Hop. Neyse ıslanmadım güzel. Burada yok bunlardan. İlginç.
Müthiş parkur yeteneklerimle abi her yere geçiyorum. O ne lan öyle? Ha bir an şey sandım ha. Elinde asa zaten cadı sandım.
Beni mi?
Yok lan sen değil. <laughs> Böyle başka bir şey bile. Ağaç öyle bir duruyordu ki sanki şeye benziyordu. Böyle cadıya falan benziyordu. Duruş şekli falan. Bu arada sahile ulaştım ben. Öh maşallah. Nasıl güneş vuruyor lan öyle? Aha. Ses duydum. Aha bir şeyleri buldum lan. Dur bakayım. Abi keşke sıkmasaydım. Niye sıktım ki? Bunlar grupça saldırıyorlarmış. Nek misin artık her neysen.
Kolay ölüyor ya onlar. Kurbağa kıllıklıları demiyorum.
Ha. Ha onlar harbiden kolay diyorlarmış lan. Ben bunları <laughs> boşuna kaçtım demek ki. Lan ben de bir şey sandım bunları ya. İyi bunlara o zaman bulaşmıyorum hiç. Bunlar çünkü gereksiz. Ya şu yıkık harabelerin içinde bir şey olsa aslında hani şey lan lan lan. Zehir varmış. Ama nerede zehir varmış? Ha şurada tamam abi. Bazı evlerin içinde kanka şey oluyor öyle bir yaprak gibi bir şey oluyor ama zehirli.
Hmm.
Aa şurada bir şey buldum. Aa mantar buldum. Güzel. Aa sandık. Ben de kaçarım ya. 10 tane ok varmış içinde. Çakmak taşı başta ok diyor. Tamam al abi bunu. Çakmak taşı. Çakmak taşı bıçak balta diyor. Tabaklama askılığı diye bir şey açıldı. İyi loot loot'tur ya sıkıntı yok. Abo şimdi ben de karşı nasıl geçeceğim lan?
Abo.
Bildiğin atlayacağım suya geçeceğim bu kadar basit.
Oo Nek. Pardon ya, rahatsız ettim az önce. Kusura bakma. <laughs> Aha, bir tane rün taşı buldum. Ve burada ahududu, oha bayağı ahududu var lan burada. Aa, hayvanlar hiç peşini bırakmıyorlar ha. Helal olsun valla. Şimdi 8 tane ahududu var. Okey. Bakalım ne diyor abi burada. Çimenin yeşerdiği toprakta ve mavilik varken tam semada olacak her daim ocak ve yuva yuva mı? Bu ne lan? Çakmak taşlarını al abi. Tamam. Valla Nek'in bir tanesi bana burada bir saldırırsa var ya çok kötü olur ha. Burada ölemem, burada ölmeyeceğim. Hayır. Öyle bir şey yok.
İki tane geyik oldu.
Oğlum ben biraz suda yüzmeyeceğim ya. Harbi diyorum ya. Çok saçma yapmışlar ya şeyini.
Ya öldüm.
Yok ölmedim de hani ölebilirdim yani. Öyle bir olay var. Çünkü suyun üstünde dursam bile hala enerji barı dolmuyor. Şu an bayağı ıslandım ya, yürüyemiyorum zar zor. Oğlum ben nasıl bir yere geldim lan böyle? Kara orman. Oo kaç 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 kaç. Kara orman <laughs> biraz kötü. Oğlum lan <laughs> beni kovalıyorlar. <laughs> Kaç lan.
Selam savaşçı, bırak şimdi bir kaçmam lazım buradan. Yürü lan. Kara ormana adım attın diyor. Kara orman hazırlık yapmayanlar için çok tehlikeli bir yer olabilir. Ektiyar'ı öldürerek hazır olduğunu kanıtla diyor. Hayda, bir onunla mı uğraşacağız abi şimdi? Şuradan ben bir gideyim önce de. Siz ne yapıyorsunuz yapın. Şimdi şuradan karşıya geçersem ben direkt eve doğru geleceğim buradan. Şurada bir şeyler pişireyim. Kanka sen ne yapıyorsun?
Evet. Deri, geyik avı.
Ah, sıkamadım lan. Abi bu kadar. Aha lan kuş uçuyor. Lan. Ah ulan vuramadım vallahi var ya. Benim kadar kötü nişancı yoktur. <laughs> Heh, sonunda vurdum lan. Bir zahmet artık yani. Ateşli ok mu? O ne lan? Şu attığımız okları alamak çok saçma olmuş yani bu oyunda. Şu çayır bölgesindeki bir tane boss'u indirmemiz gerekiyor. Sen boss'u bulmuşsun değil mi kanka?
Ha, yere görünüyor oğlum.
Yeri görünüyor mu? Ha. <clears throat> Şimdi bakalım. Gir abi şöyle. Deri miğfer için 6 tane geyik derisi lazım. Çakmak taşı balta mı daha iyi, bu mu daha iyi bakalım. Çakmak taşı balta daha iyiymiş. Ha. Hatta onu iki seviye yapabiliyormuşuz da. Bize bayağı bir çakmak taşı lazım. Ama o ne lan öyle? Ha tamam.
Heh, bir tane buldum ben. Bu arada benim oyunda akşam oluyor. Oğlum ben neredeyim lan böyle? Habire bir şey anırıyor, bir şeyler oluyor. Acayip. Lan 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 bir git.
Anlamalar varsa geyik.
Oğlum senin var ya gel. Tövbe tövbe. Adamın canını sıkmayın lan. Tamam. Bir çakmak taşı daha buldum. Bir tane daha buldum. Şurada bir şey var mı acaba? <clears throat> Oh suya daldım abi. Mükemmel. Bayağı bir çakmak taşı aldım şu an. 9 tane var. Gerçi evde de var. Şu toplayayım iyice de be. Tamam bunlar yeter ya.
Şey, bonus verisi lazım.
Domuz derisi lazım. Bende şu an var mı bakayım bir. Şey diye mi geçiyor? Deri hurdaları diye geçiyor değil mi kanka?
Aynen aynen.
Şu an ben 3 tane varmış ama istiyorsan şurada bir tane bulursam keseyim. Böyle 2-3 tane falan. Heh, mesela şu bir tane buldum.
20 tane lazım.
Var 20 tane lazım. Şimdi benim taktiğim şu. Bu geyikleri suyun dibine sokuyorum. Hani kaçmasınlar diye. Gelin lan sudan yiyorsa. Gel. Artistik yapıyordunuz en son. Tamam geyik derisi falan da aldım ben buradan. Güzel. Ah ulan kaçtı vallahi neyse. Hop lan nereden çıktın sen?
Zıplama yeteneğim gelişmiş. Güzel. Oğlum kuşun bir kafama falan mı attırıyor? Ne yapıyor? Ya neyse böyle ok mu olur ya? Şu an eve gelmiş sayılırım. Hatta geldim bile. Şunu bir başında bekleyeyim de. Ha, iki tane daha etimiz varmış. Tamam. Bunlar pişti mi ya? Tamam. İki tane daha koydum. Umarım bunlar çürümüyordur. Çapa için 5 tane daha odun lazımmış da. Şimdi tüyleri şuraya koy. Şimdi de şunları şöyle koy. Bunu da böyle koy. 3 tane geyik derisi 5 tane oldu şimdi. Güzel. 12 tane birden 18. Şimdi. 3 tane farklı yiyeceği yedim kanka. Şimdi tezgahı açayım bir. Ne var ne yok. Sen... Heh. Onları sen mi koydun kanka?
Aynen bal üretiyorum artık.
Şimdi bakalım. Ben başka ne yapabilirim burada? Şunu yapayım bir geleyim o zaman. Bir dakika ben biraz taş almam lazım oradan. Tamam. Biraz odun alayım şey yapacağım. Şunu ben bir yapayım. Tamam.
Tamam. Taş balta için bunlar mı lazımmış? Sopayı şu an geliştiremiyorum zaten. Taş baltayı da öyle.
Oğlum, yemeğe et bırakıp dönüp içeriye girme. Başında bekle.
Gene bir şey mi oldu? Çürüdü mü?
Evet.
Bu arada karga gelmiş. Bir çapa ürettim diyor. Toprağı işlemek için diyor bunu kullanabilirsin diyor falan vesaire diyor.
Kapa sandıkta vardı ya.
Çapa mı? Bakmadım hiç ya.
Ben evin etrafını aynı düzledim.
Şu ne oluyor kanka? Arı kovanı. Ha, okey.
Da.
Arılar uyuyor. <laughs> Onu da düşünmüşler. Şimdi bakalım başka ne yapabilirim? Ha şunu ben bir yapayım abi. Çakmak taşı baltamı. Bunu bir upgrade edebiliyor mu? Edebiliyorum.
Et yiyeceksen gel.
Et yiyeceğim mi? Şu an gerek yok kanka. Onları toplayabilirsin sen. Sen de şu an kalsın onlar.
Ben pişiriyorum oğlum.
Tamam sen pişir. Gerisi sende kalsın. <clears throat> Arı kovanını buldun mu yaptın mı sen?
Buldum, kırdım. Kraliçe arıyı aldım, yaptım.
Oha lan o kadar. <laughs> Şimdi sen o yüzden mi istemiştin deriyi?
Hayır.
Sen
Çalışma tezgahını geliştirmek için.
ha tamam. Şimdi şu benim bir şeyi kullanayım az ya. Neredeydi o? Tamam. Üşüyorsun da bir dakika şimdi hacı. Bu değil de ateş şeyinin gölgesi bile oynuyor lan olduğu yerde. <laughs>
Şu etlere bak da ben de craft yap.
Tamam sen git. Bunlar balık değil mi? Yok şey ne kuyruğuymuş lan. Bir tane ne kuyruğu yedim.
Ama değişik bir sistem olmuş yani bu farklı farklı yemek yeme olayı. Şu an pişirecek bir şey kalmadı.
Değişik bir sistem olmuş dediğin şey senin oynadığın bir oyun var yani, hatırlatırım. Karbonhidratı bir türlü dengeleyemediğimiz.
Şey mi lan bu? Hani ya protein Green Hell'deki gibi mi?
He,
Aa, o zaman tamam. Ama bunu yani bunu bu şekilde vermesi biraz hani garip geldi.
aynı mekanik.
Çünkü bunu yapan insan hani şey yani bunu oynayan insan ulan acaba bu ne diyor? Yani 3 tane farklı şey yiyoruz ama.
İşte nasıl yağ, protein, karbonhidrat dengeleyince ne oluyordu? Staminan artıyordu. Bundan oluyor. Staminan yediğin yemeğe göre artıyor.
Hmm.
Tamam, ben ok ve yayımı yaptım. Bu saatten sonra geyik değil avlamak. Geyik benim,
Ha, ok biraz zor kullanılıyor, haberin olsun.
sen de ok.
Şimdi bende 10 tane ok bir de ha ben 14 tane ok var ama bunların yarısı yarı yarıya şey farklı. Neyse tamam. O zaman diğer bölüm şey yapalım. Boss'u keselim. Ne diyorsun?
Uyuyalım.
Buyur kanka. Aa, bu ne lan? Rüyanda gece boyunca uzanan bir dev bir ağaç görüyorsun diyor. Dallarının bir kısmı diyor. Aha. Dışarıda bir şey mi oldu acaba?
Bir lan.
Bir olay oldu ama
Sana bir tane kalkan yapalım.
ne yapalım kanka?
Kalkan.
Ha tamam. Şey değil mi? Boss'a gireceğimiz zaman lazım olacak.
Ama aynen.
Sen zaten deri miğferini yapmışsın ya. <laughs> Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıda da yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal zırhımızı kuşanıp, gerçi ben kuşanmam lazım şu an. O artık diğer bölüme kalacak. Diğer bölümü ise boss'u kesmeye gideceğiz. Artık boss neredeyse oraya gideceğiz ve onu keseceğiz. Amacımız o olacak. Artık evimizi falan kurduk. Ateşimizi yaptık. Her şeyimiz hazır. Tek yapmamız gereken şey etrafı dolaşıp bak ve ne yapması gerekiyorsa onu yapmak. Şimdi diğer bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.